Evet Onur, bu kanalın ilk konuğu sensin.
Evet abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İlk bize kendini tanıtır mısın?
İsmim Onur Demir. Birinci sınıfım, güverte stajyeriyim.
Efendim şey yapıyor.
Tamam.
Sesini kısıver. Evet.
İsmim Onur Demir. Birinci sınıfım, güverte stajyeriyim. Hataylıyım. Hatay'ın Samandağ ilçesinde oturuyorum.
Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım abi.
20 ay. Gencecik be.
Evet abi.
Ben de öyle bir şeydim herhalde staja çıkarken ya öyle o kaç o civarlarda bir şeydim. 22-23 yaşındayım. Hangi okula gidiyorsun?
Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Trabzon.
Güzel okul.
Evet abi.
Kaç senesinde girdin okula?
2020'de girdim abi.
2 sene olmuş.
Evet.
Sınavla.
21'de girdim abi.
21 sene tamam.
2021'de.
Sınavla girdin.
Evet abi.
Kaç puanla girdin?
153 bin sıralamayla girdim. Zaten bizim okul
Ha, artık sıralamayla giriliyor. Benim zamanımda puanlaydı.
yok abi, bize direkt sıralama önemli olan.
Aynen.
Yani öyle kalmış aklımda. Zaten 154 binde falan kapatmıştı. Ucu ucuna girdim diyebiliriz abi.
Son anda girmiş.
Evet abi.
İlk tercih miydi?
Yok abi. Üçüncü tercihim.
İlk tercih hangisi?
İstanbul Teknik Üniversitesi.
O da denizcilik ama değil mi?
Hepsi denizcilikte abi.
Evet, tamam o zaman. Güverte hepsi.
Evet abi.
Denizci olmaya nasıl karar verdin?
Denizci olmaya zaten deniz kıyısında bir yerde yaşıyorum abi. Denizle haşır neşirim çocukluğumdan beri. Yani seviyorum abi denizi.
Ailede var mı denizci?
Yok abi, sadece kuzenim var. O da bu bölümü okuyor. Benden iki dönem üst.
Siz ilk olacaksınız. Ben de tekim ailede.
Evet abi.
Başka denizci yok. Tek benim. Zor oluyor. Okulda eğitim nasıl gidiyor?
Okulda eğitim iyi gidiyor. Uygulamalı eğitimlerimiz oluyor abi. Yani filika indirimi olsun, pyrotekniklerin kullanılması olsun, her türlü uygulamalı eğitim veriliyor okulda.
Süper.
Onun dışında hocalarımız falan gayet.
Sizin okulda bayağı yılı var herhalde. Yeni okul değil diye biliyorum ben.
Evet abi, 27. yılına gireceğiz galiba.
Bayağı olmuş ya. Aynen. Dersler nasıl?
Dersler de iyi abi.
Alttan ders yok.
Alttan ders sadece bir tane ufak bir dersim var. Onu da seneye vereceğim inşallah.
Bizim iki tane oluyordu hakkımız. Öyle bizim okulda Ukrayna'da. Bir yılda iki ders bırakabilirsin. Onu da mesela gittin geldin Türkiye'ye. O gelecek yıl ders yılı başlamadan kapatıyorduk onu. Öyle istiyorlardı.
Dönem başlamadan önce.
Aynen. Zaten erken gidiyorduk oraya. Oturma izni, okul parası falan filan. Onu da kapatıp öyle şey yapıyorduk. Bizim de öyleydi okul sistemi.
Bizde sistem aynı abi diğer bölümler gibi. Alttan ders olduğunda aynı şekilde seneye vizesine girip finaline girip vermeye çalışıyoruz.
Aynen. İyi o zaman ya. Hangi ders var altta?
Fitness abi.
<laughs> Doğru.
Şey, ilk staj buraya nasıl buldun bu firmayı?
Buraya bir tanıdığım yönlendirdi, burada kısa stajyer alıyorlarmış diye.
Aha.
İşte kendisi buranın personel departmanında çalışan bir bayanın numarasını vermişti. Onunla iletişime girip tarihi belirleyip geldim abi.
Hı hı. İyi, hemen gelmişsin. İyi işte ya, bir yerden başlamışsın artık.
Evet abi.
Stajyerlik zor mu?
Stajyerlik yani mental olarak kendimizi hazırladıktan sonra zor değil.
Aynen.
Neyle karşılaşacağımı biliyordum ben az çok üstlerimden, tanıdıklarımdan öğrenip yani.
Gene sen iyi yere düştün bence ya.
Evet abi.
O kadar şey yok yani. Yoksa bazı yerlerde bayağı zorluyorlar stajyeri. Sen gene burada Kasım Köprüsü'nde takılıyorsun da iyi yani. Keşke uzun staj olsaydı daha iyi olurdu.
Evet abi. Üçüncü sınıfta.
Daha çok şey öğrenip giderdin okula. Olsun ya, önemli değil. Artık ne öğrenirsen. İlk gemiye geldiğinde ne düşündün? Geldim şöyle, baktım bu gemi, tamam buraya gidiyorum ben.
Abi ben buraya 22 saatte falan geldim. Otobüsle geldim.
Hatay'dan geldim.
Hatay'dan geldim. Bayağı yoruldum. Yani gemiye ilk çıktığım an hiç etrafı gezmem. Direkt kamerama gitmek istedim. Ama öyle de bir yandan da istemiyorum abi. Direkt işe başlamak istiyorum.
Genelde öyle olmuyor. Direkt işe başlıyorsun.
Evet abi geldim.
<laughs>
Yani kamerama girdim abi. Üstümü değiştirdim. Direkt işe başladım. İlk
Şöyle bir baktım ben neredeyim falan diye.
biraz bir şok oldum abi.
Bana da öyle oluyor ya. Ben girdim ilk stajyerken işte neredeydik? Dil iskelesinden katıldım ben. İlk gemime orada. Mesela ilk gemiye bakıyorum hiçbir şey bilmiyorum. Sıfır.
<laughs> Ben de abi ilk geldiğimde.
<laughs> Aynen. Ulan nasıl olacak bilmem ne falan filan. Sonra alıştık tabii. 2-3 hafta sonra. O zaten şey herhalde. Bir ilk iki haftayı atlatırsan devamı geliyor.
Devamı geliyor abi.
Aynen. İlk iki hafta şeyde zor oluyor. Çalışma ortamı nasıl gemide?
Çalışma ortamı güzel. Karadan çok farklı. Karada da birkaç iş deneyimim olmuştu. Özür dilerim.
Kapatsana. Yapacak bir şey yok. Bu saatlerde böyle burada. Karada nerede çalıştın?
Karada inşaatta çalıştım abi. Otelde çalıştım.
Orası mı zor, burası mı zor?
Yani otelle kıyasla daha zor ama inşaatla kıyasla çok bir fark yok. Sadece işte çalışma ortamı deniz olduğu için bir tık daha zorlaşıyor.
Değil mi? Eve gidemiyorum diyorum yani.
Evet. Akşam eve gidemiyoruz. <laughs> Aynı yerdeyiz.
<laughs> O kötü işte.
Evet abi.
Ama öyle de olmaz ki. Keşke olsa böyle. İnsan bazen evine gitmek istiyor ya. Gemiye alıştıktan sonra ilk izlenimlerin neler? Mesela alıştın artık. Tersaneden kalktık.
Evet.
Çıktın köprü üstüne. Ne düşündün?
İlk düşündüğüm şey abi olabildiğince staj bitmeden önce birçok şey öğrenmeye çalışıyorum abi. Siz de biliyorsunuz yani.
Aynen.
Kovalamaya çalışıyorum abi işte. İleride işime yarayacak bilgileri falan not almaya çalışıyorum. İleride aşağıda var abi.
Not defterin yok. Yani yanında olacak.
<laughs> O stajyerin şeyi.
Haklısın.
Gerçi bana da hep öyle diyorlardı da unutuluyor ya kamerada. Ona böyle alışkanlık edinmen lazım not defterini.
Evet, evet abi.
Ben onu hiç alışkanlık edinemedim kendime. Hep böyle bazen niyetine giriyorum lan diyorum, not defteri taşıyayım hep yanımda bulunsun, bir şey oldu mu not alalım. Bir gün taşıyorum, iki gün, üçüncü gün unutuyorum.
İlk çıktığım günler hep yanımdaydı abi. Üçüncü gün, dördüncü gün.
Ama işte abi bir şekilde artık onu böyle kafanı inandırıp onu alışkanlık haline getirirsen taşıyor onu.
Evet, evet. Evet abi.
<laughs> Öbür türlü unutuluyor. Kağıda bizim bir üçüncü vardı benim önceki gemide. Mesela onda hiç yoktu. Kağıda yazıyor. Ne bulursa kağıda yazıyor. Oğlum diyorum sen ne yapıyorsun? Böyle her yer kağıt. Diyorum kağıda yazma bunları. Sonra onları bir de arıyor.
Toparlamakta sıkıntı var.
Tabii. Diyorum git bir defter al kendine. Gemide defter var tut bunu. Onun da öyle alışkanlığı var. O da kağıda yazıyor. Eline hemen bir kağıt geçirip tık yazıyordu. E bu staj ne kadar sürecek şimdi?
Staj 17 Eylül'de inmeyi planlıyorduk abi ama işte gidiş kesin olmadığı için Türkiye'ye büyük ihtimal benim tahminimce 10-15 Eylül falan arası döneriz diye.
Dinlersin bence ya. Aynen. Güzel olur. Beraber gideriz.
Evet abi.
Yalova'ya bırakırım ben seni liman başkanlığına.
İyi olur abi.
<laughs> İmza almaya. Şey, nasıl beğendin mi? Köprü üstünü falan.
İyi abi güzel.
Güzel mi? Gemi köprü üstü güzel. En iyi anlaştın kim gemide?
En iyi anlaştığım zabitlerimden sizsiniz abi.
Yok zabitleri sayma normal.
Onun dışında Civa da var abi.
Jivalarla anlaştın.
Aynı o. Bu da arkadaşım.
Nasıl karışık personele ne diyorsun? Bizim gemide karışık personel var. Hintli, Azerbaycanlı, Türk.
Karışık personel yani işimizi yaptıktan sonra bir sıkıntı olmuyor abi. Herkes kendi işini yapıyor.
Siz aynı kamerada kalıyorsunuz.
Evet.
Kültür farklılığı oluyor mu?
Evet abi. Sorular soruyoruz birbirimize falan.
Değil mi?
Mesela bundan birkaç hafta önce, yok bir hafta önce onların bir resmi bayramı gibi bir şey varmış. Kurtuluş Bayramı İngilizlerden herhalde falan. Onu anlattı nasıl kutladıklarını falan. Ben de anlatıyorum, o anlatıyor.
Aynen.
Öyle paylaşıyoruz yani.
Ya iyi oluyor yani.
Evet abi.
Valla ben de daha önce hep Türklerle çalışmıştım da bu çalıştığımız firmada <coughs> karışık. İyi oluyor gene ya. Bakalım bir de belki bir gün Türklerin olduğu gemiye düşersin. O zaman bir kıyas yaparsın.
Evet abi.
Karışık personel nasıl şey yaparsın. Bazıları zorlanıyor karışık personel, alışkın olmayanlar. Geçen sene bize bir aşçı gelmişti tersanede. O hep Türklerle çalışmış. İşte bu geldi bizim yanımıza. Ben de dedim ki yani bak böyle böyle Azerbaycanlar et seviyorlar. Öğlen tavuk yaparsın. Akşam işte dana yaparsın, koyun yaparsın falan filan.
Evet. Evet.
Bunu anlattım yani sistemi adamların yiyeceği cinsten yapsın diye. Bu tamam dedi. Gitti. Bir saat sonra geldi, ben dedi gidiyorum.
Bir saat sonra.
<laughs> Aynen. Ben dedi yapamayacağım. Çıktı gitti mesela.
Öyle tipler de oluyor.
Evet.
Ama belliydi ya adamın gelişinden, böyle bir girdi Süvari Bey'in kameraya. Başladı anlatmaya. O öyle yaptım böyle yaptım falan filan. Öyle olunca ben ona zaten çıktı odan o. Süvari Bey dedim, bu yarına burada kalırsa iyi.
Olacak abi. <laughs> Bir saat sonra çıkmak istiyorum.
<laughs> Bir saat sonra zaten gitti. Aynen. Nasıl duşmuş alma işleri gemide?
Duş, güverteciler, makineciler birer duş kullanıyoruz.
Sıkıntılı. <laughs> Aynen.
Yani evden farklı abi. Ortak duş, ortak lavabo.
Biraz askeri hayat tarzı bir şey var burada.
Evet. Ama alışıyoruz abi yani zamanla.
Alışılıyor ya. İkinci stajını nerede yapmayı düşünüyorsun?
İkinci stajım
Şuna baksana. Bir de biraz sesini açsana onu. Çok açma ya. İzleyicilere de anlat, ne yapıyorsun burada, alarm ötüyor.
burada işte Rusya'dayız. Arada bir GPS'imizi, IS'imizin sinyalini kestikleri için uyarı alarmı gibi bir şey
Neden ötüyor bu alarmlar? Aynen. Bu böyle 5 dakikada bir 10 dakikada bir ötüyor burada.
bitiyor.
Her gün aynı saatte. Bilmiyorum gece kaça kadar sürüyor bu.
12 gibi bitiyor galiba.
12 gibi bitiyor mu?
Tam benim vardiyam bitince biter.
Yani akşam 6'da başlıyor, öğlen 12'de bitiyor.
Evet abi. İkinci stajım için kesin bir yer yok abi. Yine arayışa başlayacağım finallerden önce falan.
Okul ne zaman bitecek şimdi başlayınca?
Tam net tarih aklımda yok daha. Birkaç gün önce akademik takvim atıldı abi. Bakma fırsatım olmadı. Büyük ihtimal Temmuz'un başları gibi biter.
Geç bitiyormuş ya.
Evet abi.
Yurtta mı kalıyorsun okulda?
Yurtta kalıyordum geçen sene. Bu sene eve çıkmayı düşünüyoruz.
Nasıl yurt? Temiz mi?
Yurdumuz çok iyiydi abi. Yeniydi yani ilk senesine oradaydım.
Yani
Ama benim fakültem farklı bir yerde olduğu için şu an ben hazırlık atlamıştım abi direkt.
uzak mı kalıyor? Hı hı.
O yüzden bizi fakültemizin olduğu yurda değil de diğer yurda attılar.
Hı hı.
Ama bu sene işte fakültemizin yanındaki yurda direkt geçeceğim.
Bizim yurtlar çok kötüydü ya. Mesela bizde yemek yapmak yasaktı.
Bizde de yasak abi.
Sizde de yasak.
Devlet yurtlarında hepsinde yasak abi.
Aynen. Akşam ondan sonra giriş çıkış yoktu.
Bizde de 11'di abi.
Mesela 10.30 oldu, geldin yurdun kapısını almıyorlar.
Evet abi.
Git sokakta yat.
<laughs> Abi şey abi.
<laughs> Öyleydi. Ama ben hiç kalmadım yurtta. Bir kere gittim baktım yurda. Odessa'da. Beğenmedim yurdu. Eve çıktık. Böyle <clears throat> 5 sene evde kaldım orada.
Biz de eve çıkmayı düşünüyoruz abi. Bakalım artık gittiğinde arayacağız.
Ev iyi oluyor ya evde. Rahat oluyor insan. Yani yurt da tamam rahattır şey.
Aynen abi.
Bizim yurtlar 3 kişilik odalar.
3 kişilik abi.
Sizin?
Bizimki 4 kişilikti ama daha fazla olan şu an zaten arttırılmış galiba yurt sayısı, yurt fiyatları falan.
Ama senin yurtta yemek veriyor mu?
Evet abi. Ama şey değil.
Bizimki paralı.
Yani devlet bir kısmını karşılıyor, bir kısmını kendin ödüyorsun.
Bizde direkt hepsini sen ödüyorsun yurtta. Ama tabii mesela biz oraya 2009'da gittik. O kadar da alışkın değildik onların yemeklerine.
Tamam orada yiyeceğiz ama işte damak tadımıza uymayabiliyor çoğu şey.
Evet abi.
Ondan öyle eve çıktık, evde yaşadık 5 sene. Güzel de oldu. Üniversitede evde yaşamak lazım ya. Bir sene de olsa o şey tadacağım.
Evet. Yurtta üniversite hayatı falan hikaye oluyor yani abi.
Aynen. Aynen. Güzel olmuyor. Valla işte bak gemiler böyle. Yapabilir misin bu mesleği? Ne düşünüyorsun?
Yaparım abi. Kesin yaparım abi.
Zorlukları sence ne?
Zorlukları en büyük
Genel olarak stajyerliğin değil de yani senin mesela kaç aydır buradasın?
mesleğin 1,5 ay falan.
1,5 aydır gözlemlediğin zorluklar neler mesela?
Zorlukları şöyle abi. Ya karadan uzağız, bence en büyük zorluğu bu. Evine falan dediğiniz gibi gidemiyorsun akşam.
Aynen.
İşte özlem falan. Yani bence en büyük zorluğu bu. Onun dışında fiziksel yorgunluk oluyor. O bir şekilde hallediliyor da işte karadan uzakta olmamız en büyük zorluğu bence abi.
Evet. Bu zor oluyor ya. Karadan uzakta ama daha sen kışa denk geldin.
Evet abi, şey geldi.
Havalar falan başlayınca daha da zor oluyor. Bizim yani beni uykudan uyandırmış havalar bile olmuştur yani uyurken.
Soğuk.
Soğuk değil yani şimdi dalgadan falan filan öyle.
Hı. Çok dalgaya da girmedik ama biz. O da yeter yani.
Yani şimdi yaz o kadar olmuyor. Bir iki ay sonra başlar. Uzak yola mı gitmeyi planlıyorsun, yakın yola mı?
Uzak yol abi.
Uzağa gideceğim. Ben çalıştım daha önce uzak yola. Ama burayı tadan uzak yola gidemiyor.
Neyden abi?
Burayı tadan bu hattı uzak yola zor gidiyor. <laughs> Öyle bir şey var.
Daha mı tatlı geliyor abi burası?
<laughs> Aynen. Orada internet, burada internet. Her zaman şeydesin. İnsan içinde. İyi oluyor yani, alışabiliyor. Bakarsın ya duruma göre. Üçüncü kaptanın da öğretir bir şeyler. Biz de öğretiriz. Alışırsın.
Evet abi.
Kaç kardeşsiniz?
Biz üç kardeşiz abi. Bir abim, bir kız kardeşim var.
Ya abim Karadağ'da işte ama yani.
Evet.
Onun hayatı nasıl? Oralar güzel.
Oralar iyi abi. Memnun hayatından yani.
Aynen.
Hatay'da çalışıyor yani.
Hatay'da şey ama ya böyle. Yani İskenderun. Güzel.
İskenderun güzel abi.
Yaşanılır yani. Biraz sıcak oluyor yazın ama.
Ya aslında abi ben buraya tersaneye geldiğimde ilk Hatay'dan geldiğimde burası bana daha sıcak gelmişti mesela.
Allah Allah.
Evet abi.
Ama burada demirin üstündesin diye öyledir. Ben bir gün bak çok iyi hatırlıyorum.
Olabilir abi.
Stajyerken. Şunu söndürsene. Stajyerken şeye gitmiştik. Misurata diye bir limana. Böyle yanaştık ama Mısır'da nasıl yanıyor biliyor musun? Yaz. Vardiyadayım.
Farelik mi ne çıkmıştı işte halatta. Ona da takayım dedim ben gittim işte. Dizimi bir koydum yere. Nasıl yandı dizim var ya.
Yanıyor.
O geminin sacını böyle yakmış sıcak. Çok dehşet sıcaktı ya. Belki de en sıcak orada görmüşümdür Mısır'da.
Yazın ortası.
Çok zor. Sizin memlekette denizci çok mu?
Var abi yazın.
Hatay'da var. İyi ya, kaç kişi okul?
Bizim sınıf 100 kişilik yanlış hatırlamıyorsam abi. Aynı şekilde devam ediyor. Üst sınıfta biraz daha az mevcut var.
Artık ben pek tercih edilmiyor olabilir denizcilik ya.
Bana göre eskiye oranla daha fazla tercih ediliyor abi şu an.
Daha fazla mı?
Mevcut enflasyon, kur farkı falan.
Aynen. Ülke şartları milleti <laughs> denizciliğe itiyor.
Evet abi.
Ha, stajyerlere ne tavsiyesi veriyor? Gerçi sen de stajyersin ama artık biraz kıdemli stajyer oldun.
Stajyerlere yani abi.
<laughs> Aynen.
Stajyerlere tavsiyem yani gelmeden önce bir araştırsınlar, bilsinler. En azından neyle karşılaşacaklar hakkında bir fikirleri olsun. Hani her türlü şoka uğrayacaklar bence.
Aynen.
Ama hani o şokun derecesini biraz azaltmaları onlar için alışma sürecini daha çok kolaylaştırır diye düşünüyorum abi.
Aynen. Bir gün Samsun'daydık. Bir stajyer geldi böyle. Çocuk belli daha. Antepli mi neydi? İlk defa denize çıkmış yani. Geldi. İyi de böyle bir çocuğa benziyor. Geldi bu. Kontratını sordum işte. İlk daha yeni benim şirket gönderecek falan. Tamam dedi. Böyle bir kameraya gitti. Salonlara baktı. Duşa baktı geldi. Abi dedi ben yapamayacağım. Çıktı gitti.
Açıklamalar.
Sen diyorum niye oğlum dur burada. Daha yeni geldim bari bir sefer atla. Öyle karar ver. Yok dedi ben yapamayacağım. Gitti. Böyle durumlar oluyor. Ama mesela benim stajyerim vardı.
Önceden bir
Şimdi okulunu bitirdi. Zabit. Öyle adamlar da var. O da senin gibi kafasına koymuştu. Şey olmayı, zabit olmayı. Ya önemli olan abi işte denize çıktığında sevmek.
Evet abi.
Sonra bıkabiliyorsun ama ilk başta seversen yapabiliyorsun.
Zaten bence abi sevilmeden yapılacak bir meslek değil. Yani gerçekten istemek lazım.
Aynen. Ya yakın yol bile olsa mesela. Görüyorum kaç gündür buradayız.
Evet.
İnsan sıkılıyor. İş yapıyorsun. Bir yere kadar oluyor da. Ondan da sıkılıyor. Böyle zorlukları var işte.
Evet abi.
Bugünlük bu kadar.
Anlaşıldı abi.
Kapatıyorum şeyimizi, kameramızı.